Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel farklı bir model göstereceğim. Modelimizde şöyle orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişimle yapacağım. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir model bu göstereceğim model. Yapımı oldukça kolay ve şık bir örnek. Modelimiz 5 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. 5 ilmek ve katlar olan ilmek sayınızı ayarladıktan sonra kenar ilmeklerinden hariç diyorum. En sonunda artı 2 ilmek yapıyoruz sadece. İlmek sayınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz değişik ve şık bir örnek. Şimdi bunu sizinle birlikte yapmaya başlayalım. Modelimizin arka yüzündeyiz. Ve bütün ilmeklerimizi şu an modelimizi kurmadan önce bir sıra şöyle düz örgü yapalım. Daha kolay modelimizi oluşturabilmek için şöyle bir sıra düz örgü yaptıktan sonra kuruluşuna geçebiliriz. Instagram'dan da bizi takip etmek isterseniz Sevginin Emeği 46 hashtag ile takip edebilirsiniz. Oradan da attığımız modellerden haberdar olabilirsiniz. Şöyle iki ilmeğim kaldı. Evet. Modelimizde bir sıra düz örgü yaptıktan sonra ön yüzüne geçiş yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi şöyle bir tane alıyoruz. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Bakın iki ilmeğimi ters ördüm. Şöyle 3 tane ilmeğimi önden girerek bakın bu şekilde üçünü birlikte ters olarak şöyle içerisinden ilmek aldım ve bırakmıyorum. Bir tane artırdım. Bir tane daha ilmek çıkardım içerisinden. Bir tane daha artırdım. Bir ilmek daha çıkardım. Yani toplamda 5 tane ilmek çıkardık 3 ilmeğin içerisinden. Şöyle bıraktık. Bakın şuradaki ikinci olan ilmeğim, bakın şu ikinci olan ilmeğim şuradaki. Bunu şu ilk ilmeğin üstünden atlatarak şöyle arkasından girerek tekrar şişime takıyorum. Tekrar göstereyim. İki tane ilmeğimizi ters örüyoruz.
3 tane ilmeğimi içerisinden girerek 5 tane ilmek çıkarıyoruz. Bir ters örgüyle çıkarıyoruz bunu. Artırıyoruz ikinciyi. Üçüncü ilmeğim, dördüncü artırdık. Beşinci olan ilmeğim. Bakın şu 5 tane ilmeğin şuradaki şu, bakın şu ilmeği baştaki ilmeğin üstünden atlattım. Arkasından girerek tekrar şişime taktım. Sadece yön değişikliği yapıyoruz, o kadar. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Yine aynı şekilde 3 ilmeğin içerisinden girerek ters bir şekilde 5 tane ilmek çıkarıyorum. 1, artırdım 2, üçüncüyü çıkardım, artırdım dördüncüyü, beşinciyi ördüm. Bakın bu şekilde şuradaki dördüncü olarak artırdığımız ilmeğimiz. Bunu şöyle şişimden çıkararak üstünden atlatıyorum. Şöyle ters çevirerek şişime tekrar takıyorum. Şu iki tane ters olan ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek modelimizin ilk sırasını oluşumunu gösterdim. Arka yüzüne dönüş yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi şöyle örmeden alıyoruz. Ön yüzde iki tane ters ördüğümüz ilmek arka yüzde düz olarak geliyor. Bu ikisini düz örüyoruz. Bakın burada 5 tane ilmeğimiz vardı. İlk olan ilmeğimi şöyle bir tane alarak ters ördüm. Şu 4 ilmeğimi de 2 2 keserek şöyle ters örüyorum. Bakın arka yüzündeki işlem bu. Aradaki iki tane düz ilmeğimi örüyorum. 5 tane ilmeğimin ilkine, ilk olan ilmeğime bir tane ters ördüm. Sonraki 4 ilmeğimi 2 2 2 ters örüyorum. İkisini bir alıyorum, ters örüyorum. Tekrar diğer ikincisini alarak ters örüyorum. Şöyle iki ilmeğimi düz ördüm. Aradaki 5 ilmeğimin ilkinden bir tanesini ters ördüm. Yine aynı 2 2 ters örerek tekrar ilmek sayısını 3'e düşürmüş oluyoruz aynı zamanda. Düz ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Tekrar ön yüzüne geçiş yaptık. Bakın modelimiz bundan ibaret. Aynı ilk sırada yaptığımız işleme devam edeceğiz. Şöyle bir kere daha göstereyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bakın şu 3 ilmeğim. Üçünü birlikte içine girerek ters örerek içerisinden 5 tane ilmek çıkarıyoruz. 1, 2, 3, yani arttırdıklarımızla 5 ilmek olmuş oldu. Şu dördüncü olan ilmeğimi son ilmeğimin üstünden atlatıyorum. Arkasından girerek tekrar şişime takıyorum. Aradaki iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine 3 ilmeğin içerisinden 5 tane ilmek çekiyorum. 2, 3, evet çıkardık şöyle. Dördüncü olan ilmeği üstünden atlatıp arkadan girdim. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine 3 ilmeğimin içerisinden 5 tane ilmeğimi çıkarıyorum. Dördüncü olan ilmeğimi şöyle son ilmeğin üstünden atlatıp çevirerek şişime tekrar takıyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Evet, bu şekilde. Arka yüzünde de tekrar, şimdi böyle pek bir şeye benzetemiyor olabilirsiniz. Son halini göstereceğim size. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. 5 ilmeğimin ilkinin ilmeğini şöyle ters ördüm bir tanesini, sonraki 4 ilmeğimi 2 2 örüyorum. İkisini bir ters ördüm, ikisini de bir ters ördüm. İşlem bundan ibaret. Modelimiz iki sıradan kuruluyor ve yapımı da bu şekilde. Şöyle daha önce yaptığım modelimi şöyle sizlere göstereyim. Bakın çok güzel ve değişik bir model oldu. Böyle kabar kabar. Şöyle yandan bakıldığı zaman. Burası da modelimin arka yüzü. Bakın burası da çok değişik ve farklı duruyor. Şöyle. Burası da ön yüzü. Gördüğünüz gibi yapımı da oldukça kolay. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.